Herkese merhaba, ben Adife Ahsen Çetin. Sizlerle bu podcast'te insan haklarının ihlali kabul edilen uygulama olan kadın sünneti hakkında konuşmak istiyorum. Toplumun yüzyıllardır kanayan yarası olan kadın sünneti hakkında neler biliyorsunuz? Hadi gelin bir göz atalım. Kadın sünneti dünya genelinde bazı kültürlerde uygulanan ve genellikle kadınların genital organlarının yani vajinanın kısmen veya tamamen kesilmesiyle sonuçlanan bir gelenektir. Tarihçe ve kültürel bakımdan kadın sünnetini incelediğimizde kadın sünneti özellikle Afrika, Orta Doğu ve bazı Asya ülkelerinde uzun yıllardır var olan bir uygulama. Genellikle kültürel, dini veya toplumsal normlardan kaynaklanıyor. Bazı toplumlarda bu uygulama bir kadın için temizlik veya şeref sembolü olarak görülmekte. Kadın sünnetinin sağlığa etkilerine değinecek olursak ciddi ve çoğunlukla olumsuz etkileri var. Bu uygulamada enfeksiyon, kanama, doğum komplikasyonları ve psikolojik travma riskini arttırıyor. Ayrıca cinsel ilişki sırasında ağrı ve haz kaybına da yol açabilir. İnsan hakları açısından kadın sünnetine bakış açımıza değinmek istiyorum. Yani burada Birleşmiş Milletler gibi uluslararası kuruluşlar tarafından insan hakları ihlali olarak kabul ediliyor. Ama bu uygulama kadınların bedensel bütünlüğüne saygı gösterilmemesi anlamına da geldiği için kadınların sağlık ve yaşam haklarını da tehdit etmenin yanı sıra tabii ki gelenekselleştiği için hala belli başlı yerlerde devam ediyor. Peki kadın sünneti konusunda farkındalık ve eğitim nasıl bir önem arz eder? Kadın sünnetiyle mücadele etmek için toplumun farkındalığı artırılarak eğitim programlarının uygulanması önemli. Toplumlar bu konuda bilgi sahibi olmalı ve sağlık çalışanları, aileler ve genç kızlar için eğitim fırsatları sunulmalıdır. Kadın sünneti hem bireyler hem de toplumlar için ciddi sonuçlar doğuran bir uygulamadır. Bu konuda farkındalık yaratmak, eğitmek ve önleyici tedbirler almak sağlıklı bir toplum yaratmanın temel bileşenidir. Kadınların haklarına saygı gösterilmesi ve sağlıklarının korunması için birlikte mücadele etmek gerekir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bizleri Simbians platformunda takip ederek kişisel sağlık duvarınızı oluşturabilirsiniz. Herkese sağlıklı günler diliyorum.